Merhaba sevgili dostlar. Ee, Bugün sizlerle beraberiz, yeni bir buluşma diyelim. Ee, Sizin için bugün biraz e, araştırma yaptım. Yani umarım e, iyi bilgiler aktarırım sizlere. Genelde pek hazırlanmıyorum o kadar, sadece dostane e, muhabbet amaçlı aklıma gelen şeyleri söylüyordum ama bu- bugün notlar aldım. Umarım faydalı olur. Ee, Küçük sermaye ile e, nasıl ticaret yapılıp nasıl e, burada başarılı ol- başarıya giden ilk adımları atarsınız diye biraz konuşacağız. Bana ulaşmak isteyen arkadaşlar Kadir Baba otuz dört F L adresinden ulaşabilirler Instagram'da. Kadir Baba otuz dört F L. Evet efendim. Vallahi Amerikan kanallarında yaptım bu sefer araştırmayı. Ee, edindiğim bilgilere göre e, en garanti yüzde doksan beş, yüzde doksan, hatta pardon, e, bu e, işin yüzde doksan dokuz başarı oranı olduğunu iddia eden birkaç kanalda kişilere denk geldim. E, bu bir şeycilik efendim, e, storage servisleri, böyle işte insanlar burada eşyalarını e, bir yere taşınacakları zaman kullanmadıkları eşyalarını veyahut işte daha sonra lazım olacağını düşündükleri eşyaları, değerli eşyalarını evlerinde yer kalmadığı için böyle storage'lara falan e, pa- şey yapıyorlar, e, kiralıyorlar. Bunların kiraları aylık ortalama yüz dolar falan civarında. Yüzlerce odalı storage'lar var. Bunları kendiniz de yapabiliyorsunuz ve e, kiralayabiliyorsunuz da. Bunun işletmeciliği e, son derece kolay. E, işte ne bileyim, bilgisayarlar üzerinde bir kişiyle yapılabilecek bir şey. Tahmin ediyorum evden bile yapılabilir. İşte anahtarların alınacağı yerler falan vardır büyük ihtimalle. Kilitlidir onlar. Size e, password'ü gelecektir ve o şekilde e, bir operasyon yapabilirsiniz. Bunun yüzde doksan sekiz doksan dokuz e, başarı oranından bahsediliyor ve e, inanıyorum bunun doğru olduğuna. İkinci en yüksek oranda başarı oranı bu, e, geçen videomda bahsetmiştim biraz. E, laundry, e, çamaşırhane daha doğrusu. Bunlar da uzaktan kumanda edilebilecek işler. E, işte ne bileyim, e, iş yerine işte bozuk para bırakan, e, veren makineler e, koyuluyor. Buraya deterjan falan e, koyuluyor işte müşterilerin alabilmesi için. Hatta oraya snack türü, işte içecek türü, işte e, chip türü falan e, vending makineleri da koyup ekstra gelir elde edebilirsiniz. Bu bence benim favorilerimden birisi. Kendi e, adıma. E, bu arada e, birkaç araba alıp, e, dört araba, beş araba, on araba, işte gücünüze göre alıp car rental yapabilirsiniz. Bu da e, fazla emek e, sarf etmeden ve daha doğrusu işte bir iş yeri sahibi olarak vize almanıza faydası olacak e, iş kollarından birisi.
E, İşte bunun yanında e, manikür, pedikür, e, kaş alma gibi bayanlar için özellikle e, küçük sermayeli e, iş yerleri kurulabilir. Bunlar da güzel para kazanıyorlar. Benim kızım iki haftada bir e, kaş aldırıyor, on beş dolar. beş dakikada bitiyor yani. Ne bileyim, kendinize bir müşteri e, potansiyeli tutturursanız temiz cash para e, kazanabilirsiniz. Bu da güzel bir iş bence. Bir evden çalışan e, bayanlar için, evde iş yapmak isteyen bayanlar için böyle Türk restoranlarına mantı falan yapan insanlar tanıdım. E, böyle bunlara da işte ev hanımları e, aile bütçesine katkıda bulunabilecekleri e, bir iş kolu olarak bunu da düşünebiliriz. İş yerlerinden bir diğeri de e, kuaför, kadın ve erkek e, kuaförü e, açabilirsiniz. E, bazen karşıma berberler çıkıyor. Bu e, kuaför işini de beğendiğim iş kollarından birisi olarak e, size e, tavsiye edebilirim yani. Bu da fena bir e, iş kolu değil. Bu meslekte uğraşan kişiler, kadın saçları özellikle çok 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 pahalı burada. Akıl edemeyeceğiniz kadar pahalı yani. Makyajıydı bunun, işte ne bileyim e, buna benzer ek e, ürünleri de yanında vardır diye e, tahmin ediyorum. Bunun yanında işte ne bileyim e, tesisatçı, su tesisatçısı, elektrikçi, efendime söyleyeyim e, klimacı falan gibi işlerde güzel paralar kazanırsınız. Eğer bu mesleğe sahip değilseniz de e, bir eğitimle işte e, kendinizi bir meslek sahibi yapabilir, güzel paralar kazanabileceğinizi e, size söyleyebilirim. Özellikle piyasada yetişkin eleman yok yani. <laughs> Elektrikçi gibi, tesisatçı gibi böyle e, construction işleri falan, e, inşaat işleri daha doğrusu yani e, pek rağbette ve güzel paralar olan iş kolları e, ve yeteri kadar da piyasada e, şeyler yok. Bu işi yapacak insanlar pek yok. Bunun yanında e, Türk bakkalı ya da Amerikan Convenience Store en yükselen e, iş kollarından biriymiş. Son beş senede yüzde otuz oranında e, iş değeri, e, iş potansiyeli arttığını söyleyen bir e, kanala denk geldim. İnsanlar e, böyle gidip marketlerde dakikalarca sıra beklemeyi sevmiyorlar. Böyle e, in and out dedikleri e, yani beş dakika, hatta beş dakika bile değil, iki dakika içinde gidecek, sigarasını alacak, işte kahvesini alacak, e, A T M'den parasını çekecek, benzinini alacak yerlerde böyle e, durmayı e, seviyorlar. Burada hayat son derece hızlı. Her ne kadar Florida'da yavaş da olsa burada da convenience store alışkanlığı üst seviyede. Ben mesela yıllardır benzin istasyonu işletirim. Kendi e, işlerimi yaparken böyle ufak tefek eksiklerimi benzin istasyonlarından almam yani. Ama burada alışkanlık o konuda e, bayağı üst seviyede. İnsanların böyle bir e, alışkanlığı var. Bu da e, değerli şeylerden birisi. Türk ürünleriyle Amerikan ürünlerini bir arada satacağınız bir bakkaliye türü, convenience store türü bir yer e, açabilirsiniz kendinize ve e, piyasada tutunabileceğinizi umut ediyorum, tahmin ediyorum. Bunun yanında e, çocuk bakımı gibi e, şeyler, e, child care dedikleri böyle e, bunlara ehliyet falan al, ruhsat alınması, ehliyet falan alınması lazım ama işte burada yapacağınız e, bütün işlerde böyle e, evraklara ihtiyacınız var. Onun için yani e, bunu söylerken bütün anlattıklarımın şeysi var, ruhsatları, ehliyetleri, kullanma talimatları, işte işletme talimatları. Benim istasyonumda en azından on tane falan şeyim var. <laughs> İşletmeci belgesi var e, değişik alanlarda. Onun için bunlara hazırlıklı olmanızı tavsiye ederim. Böyle e, şeye de çok e, rağbet ediyorlar böyle e, sağlıklı yiyecekler, sağlıklı içecekler, böyle juice bar falan, öyle küçük sermayeli yoğun yerlerde, e, şehir merkezlerine yakın yerlerde böyle yerler açabilirsiniz. Para kazanabilirsiniz diye e, tahmin ediyorum. Böyle düşüncelerim var. Bunun yanında e, çimen kesicileri diyorlar burada. Çimenleri kesen, işte evlerin bahçesindeki herkes on beş günde bir e, çimenlerini kestirmek zorunda. Bu yüzden e, eğer kesmezseniz e, belediye gelip size ikaz veriyor. E, bir hafta içinde kesmezseniz ceza veriyorlar. O yüzden evinizin bahçesinin bakımını yapacak insanlar, e, iş kolu e, yaygın bir şekilde e, gelişmiş bir buralarda. Böyle çim kesen, ağaç budama falan işlerinde e, çok güzel paralar var. Bunu e, yapacak arkadaşlara tavsiye edebilirim. Bunun yanında pressure washer e, diye böyle tazikli suyla e, işte betonları falan, e, evlerin duvarlarını, işte e, yer bahçedeki betonları falan, işte yosunlaşmayı falan temizleyen e, pressure washer'lar var. Bu işlerde de güzel paralar var yani. E, bayağı iyi paralar var diyebilirim.
E, bunun yanında e, ne bileyim ev alıp kiralayabilirsiniz. E, kira, e, birkaç ev alıp üç tane, dört tane işte iki yüz ellişer bin, iki yüzer bin dolarlık evler alıp e, bunları kiraya verip ne bileyim sekiz on bin dolar bir gelir elde edebilirsiniz. Tabii ki bunların e, vergileri var, işte efendim bakımları var E, ama yani e, sizi geçindirecek seviyede bir e, gelir e, kazanabileceğinizi e, tahmin edebiliyorum. Çok e, hoşlandığım bir e, şey gördüm dün akşam. E, damperli kamyonlar bizde çok vardır. Burada pek damperli kamyon sokaklarda görülmez ama bunlar çok e, şeymiş, çok lazımmış piyasada. Acayip derecede eksikliği varmış. E, bir programda denk geldim. E, işte hatta bunların eskilerini on beş yirmi bin dolara kadar e, bulabilirsiniz e, diyorlar. E, bayağı e, güzel bir iş olduğunu tahmin edebiliyorum. Böyle tırcılık yapmayı falan düşünen arkadaşlara bunu kesinlikle e, tavsiye edebilirim. E, çünkü e, bu sabah gidip akşam eve geleceğiniz bir iş. Ve e, çok güzel paralar olduğunu tahmin ediyorum. Yani benim bir komşum böyle bir kamyon kullanıyordu New Jersey'deyken. Çocuk bayağı güzel para kazanıyordu. Bu dediğim on beş yirmi sene evvel yani. E, yani işim olmasaydı damperli kamyon işine gir- kesin bu saydığım işlerin arasında onu e, birinci şeye sıraya koyardım ben kendim için. E, onun için e, çok şey e, albenisi olan bir iş benim için. Size de tavsiye ederim gerçekten. Yani stock, stock market'te çok konuşuyor bugünlerde. Size öyle bir şey tavsiye etmeyeceğim de stock markette çok insan e, bayağı e, kafa yoruyor, paralar kazanıyor gibi görünüyor. Aman e, bu bir tavsiye değildir. Sakın, sakın stock markete falan benim şeyimle girmeyin. <laughs> Tavsiyelerimle. E, son olarak da hoşuma giden böyle bir e, e, şey vardı. Anahtar, otomatik ana- böyle makineler var. E, kiosk machine, şey makinesi. E, böyle e, otomatik anahtarı koyuyor, kendi anahtarınızı koyuyorsunuz, ölçüsünü alıyor. İşte sizin anahtarınıza uygun anahtar yapıyor ve bu şey çalışanı yok. Sadece e, müşteriler e, müşteriler kendileri e, operasyonu e, operasyonu yapıyorlar. üç dolar, dört dolar, beş dolar anahtar başına. E, bunu bir e, yer kiralayıp e, bir dükkanda mesela benim dükkana ben bunu e, düşünmeye başladım. Bir makinesini al- alıp kendi dükkanıma ek bir gelir olarak koymayı düşünüyorum.
Yani e, bayağı bir iş saydım size. İşte ne bileyim, herkesin kafasına yata- yatacak, kiminizinkine yatmayacak. Çeşitli e, şeyler, e, konularla ilgili e, iki gündür bayağı e, televizyon <laughs> seyrettim sizin için. E, umarım e, yardımcı olmuşumdur e, kimilerinize. E, daha detaylı fikrimi almak isterseniz dediğim gibi bana e, Instagram'dan yazabilirsiniz. E, en kısa zamanda cevap vermeye çalışacağımdan emin olabilirsiniz. Teşekkür ederim. İyi günler efendim. Görüşmek üzere.